Ali İlker Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi burada görmek çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bir C X O e, eventinde sizi ağırlıyoruz. Ee, Saruhan Holding, ben de bir baktım, o kadar çok iş yapıyorsunuz ki farklı konularda ee, ve çok da başarılı gidiyor.
Evet.
Ee, bu anlamda bu başarının arkasındaki teknolojiyi, teknolojik dönüşümü sizinle konuşmak istedik.
Memnuniyetle. Ee, Saruhan Holding olarak sizin de belirttiğiniz gibi teknolojinin hızla gelişmesi ve kullanıcı beklentilerinin artması organizasyonlarda sürekli bir dijital dönüşüm ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Ee, bu dönüşümü sağlamak için organizasyonumuzda yenilikçi ve stratejik yaklaşımlarla teknolojiyi iş süreçlerimize entegre ediyoruz. Ee, öncelikli olarak teknoloji yatırımlarımızı sürekli iyileştirme ve müşteri odaklı değer oluşturma prensipleri çerçevesinde yönlendiriyoruz. Biz Saruhan Holding Şirketler Grubu olarak Fakir Elektrikli Ev Aletleri, Saruhan Kimya, Nilco, Range, E O, DeLonghi ve Braun markalarının bünyesinde barındıran büyük bir organizasyona sahibiz. Ee, bir,
Kaç kişiden bahsediyoruz?
e, beş yüz kişi. Böyle büyük bir yapının dijital dönüşümünü yönetmekteyiz. Teknoloji dönüşümü için yaptığımız çalışmalara değinecek olursak, tedarik zinciri, E R P, operasyonlar, müşteri hizmetleri, fabrika otomasyon süreçleri, e-ticaret, yapay zeka, artırılmış gerçeklik projeleri, I O T teknolojileri olmak üzere işin her alanında manuel ve analog süreçlerden dijital süreçlere dönüşümü gerçekleştiriyoruz. E, mevcut olan süreçleri de dijitalleştirerek iyileştiriyoruz. Teknolojiyi yakından takip ederek müşterilerimize e, fayda sağlayacak bir inovatif çözümler üretmeye gayret gösteriyoruz. E, bu dönüşüm yolculuğunda tamamladığımız projelerden birkaçına değinecek olursak, e, yapay zeka teknolojilerini kullanarak işe alım ve oryantasyon ve eğitim süreçlerimizi dijitalleştirdik. E, bu projede metinden video oluşturma teknolojilerini kullandık. E, Fakir e, mobil uygulamamızda ürünlerimizi üç D modelleyerek artırılmış gerçeklik projemizi e, rakiplerimiz arasında ilk olarak biz hayata geçirdik.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Bu bahsettiğim iki projeyle de ödül aldık. Onu da belirtmek istiyorum. Fakir Home I O T uygulamamızı devreye alarak müşterilerimizin e, I O T özelliği olan ürünleri tek bir uygulamada e, kullanmalarına imkan sağladık. Tüm markalarımızın e-ticaret ve pazar değerleri altyapılarını S A P sistemlerimizle entegre ederek e, veriyi merkezileştirdik. Veri kaynaklarımızı zenginleştirdik.
Robotik otomasyon süreçlerini kullanarak birçok işimizi hızlandırıyoruz. Kişiselleştirilmiş müşteri deneyimi için devamlı çalışmalar yürütmekteyiz. Teknoloji dönüşümü ve dijitalleştirme için e, yaptığımız çalışmaların hepsini anlatsak sanırım süremiz yetmeyecek. E, o yüzden e, sorunuzda yer verdiğiniz yeni teknolojilere yönelik stratejik yaklaşımlarımıza geçerek devam edeyim. E, bu konudaki yaklaşımımız hem mevcut süreçlerin verimliliğini artıracak çözümlere odaklanmak hem de sektörel yenilikleri sürekli takip ederek organizasyonumuza rekabet avantajı sağlayacak yenilikleri değerlendirmektir. Ee, örneğin yapay zeka, makine öğrenimi ve otomasyon çözümlerini iş süreçlerinde uygulanabilirliğini araştırıyor ve uygun olanlarla e, pilot projeler başlatıyoruz. E, bulut tabanlı çözümler, veri güvenliği ve çoklu kimlik doğrulama projeleri gibi modern altyapı yatırımları ile organizasyonumuzu sürdürülebilirliğini ve güvenliğini sağlıyoruz. E, dijital dönüşüm süreçlerinde yalnızca teknolojiyi entegre etmekle kalmayıp çalışanlarımızın da dönüşüm süreçlerinde aktif rol almalarını sağlamaya çalışıyoruz. E, çalışan eğitimlerine yatırım yaparak teknolojiye adaptasyonlarını artırıyor. E, kullanıcı dostu çözümlerle verimliliklerini destekliyoruz. Böylece teknoloji odaklı kültürü güçlendirerek uzun vadeli başarının temellerini atıyoruz diyebilirim.
Şahane, valla çok etkilendim, çok şey yapmışsınız ve burada tabii ki en önemli konu teknolojinin yanında insan.
Çok teşekkür ederim.
Yani insanı kültürel olarak bu değişime hazırlamadığınız sürece teknolojide evet ne yaparsanız yapın bir sonuca ulaşamıyorsunuz ki siz hani bunu çok iyi yönetip çok büyük farklar yaratmışsınız ve ilk olmuşsunuz.
Evet. Başarılı olmuyor projeler. Aynen öyle. Evet. Evet.
Siz yapay zekadan biraz bahsettiniz ama yani biraz daha detayda şu ana kadar ne yaptınız, bundan sonra yapay zeka e, hayatınıza nasıl girecek, ne tip projeler yapacaksınız?
Evet. Ee, tabii bundan da bahsedelim. Yapay zeka teknolojileri iş hayatımızda dijital dönüşüm süreçlerini hızlandıran e, ve verimliliği artıran birçok alan sunuyor. E, şu anda yapay zekayı iş süreçleri otomasyonu, veri analitiği, tahmine dayalı analizler, müşteri ilişkileri yönetimi ve içerik yönetimi alanlarda kullanıyoruz. E, yapay zeka özellikle veri yoğun operasyonlarda anlamlı iş görüler elde etmemize, karar destek sistemlerimizi güçlendirmemize ve tekrar eden görevleri otomatikleştirerek e, insan kaynağımızı daha faydalı ve stratejik işlere yönlendirmemize yardımcı oluyor. E, Mevcut trendleri incelediğimizde doğal dil işleme ve konuşma tanıma alanlarındaki gelişmeler müşteri hizmetleri ve kullanıcı destek çözümlerinde daha etkili kullanılmaya başladı. E, ayrıca derin öğrenme modelleriyle e, görüntü işleme ve sınıflandırma gibi alanlarda da büyük ilerlemeler var. E, örneğin bu alanda yapay zeka ile ilgili yakın zamanda yaptığımız projeden bahsedecek olursam, e, DeLonghi markamızın tüm İngilizce ürün tanıtım videolarını tanıtımı yapan kişinin sesiyle e, ve dudak senkronizasyonuyla Türkçe'ye çevirdik. E, bu çalışma yapay zeka kullanılmadan yapılsaydı e, yirmi bin dolar civarı bir bütçe çıkıyordu. E, biz yapay zeka teknolojisini kullanarak bu çalışmayı iki yüz dolar gibi bir rakama tamamladık.
İnanılmaz.
Evet. E, önümüzdeki yıllarda gündemimizde olması muhtemel e, yapay zeka uygulamaları arasında e, akıllı asistanlar ve chatbotlar var. E, kullanıcı ve müşteri deneyimini geliştirecek, daha kapsamlı, bağlamsal olarak anlamlı yanıtlar sunan e, chatbot ve sanal asistanlar üzerine yatırım yapmayı planlıyoruz. E, bu sayede kullanıcı deneyimini iyileştirip müşteri destek süreçlerini hızlandırabileceğimiz, e, nihai hedefimiz müşteri hedefimize gerçek zamanlı anlamlı yanıtlar verebilecek akıllı bir avatar oluşturmak diyebilirim. E, ikinci olarak özelleştirilmiş öneri sistemlerini kullanmak istiyoruz. E, yapay zeka destekli öneri motorlarıyla müşterilerimizin ihtiyaçlarına uygun çözümler sunmayı hedefliyoruz. Özellikle satış ve pazarlamada e, müşteri tercihlerine göre kişiselleştirilmiş öneriler sunarak memnuniyeti ve satışları arttırmayı hedefliyoruz. E, üçüncü olarak tahmine dayalı bakım ve analiz sistemleri diyebilirim. E, verilerimizi daha etkin kullanarak operasyonel süreçlerdeki arıza ve bakım ihtiyaçlarını tahmin etmeyi amaçlıyoruz.
Proaktif olarak önlem alacaksınız.
Evet.
Çok güzel.
Bu sayede makinelerin arıza risklerini önceden görüp müdahale edip verimliliği koruma, koruyabiliriz.
Hı hı.
Son olarak raporlama ve veri analitiği tarafında yapay zeka tabanlı analiz araçlarıyla daha hızlı ve öngörülebilir raporlamalar sunmak istiyoruz. Özellikle büyük veri analitiği ve veri madenciliği gibi yöntemlerle karar alma süreçlerinde daha destekleyici veriler sunmayı hedefliyoruz. Gelişen teknolojiyle birlikte bu alanlarda yenilikçi çözümleri kurum kültürümüze adapte ederek daha güçlü bir dijital dönüşüm süreci hedeflediğimizi belirtmek isterim.
Çok güzel, yani vizyon, şu ana kadar yapılanlar harika zaten, vizyon da muhteşem, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Peki e, bulut e, teknolojileri kullanıyor musunuz?
Evet.
E, kendi data center'ınız mı var? Bundan sonraki bulutla ilgili yapacaklarınız neler?
E, bulut sistemin, bulut teknolojileri e, iş süreçlerimize birçok önemli katkı sağlıyor. E, özellikle veri depolama, esneklik, ölçeklendirilebilirlik ve güvenlik alanlarında faydalanıyoruz. E, bulut çözümleri sayesinde verilerimize her yerden erişim sağlayabiliyoruz. İş birimlerimizin dijital dönüşüm projelerinde hız kazanıyoruz. E, bulut teknolojileri aynı zamanda maliyetleri düşürerek daha verimli kaynak yönetimine de imkan sağlıyor. Ee, önümüzdeki dönemde bu alanda daha fazla gelişim planlıyoruz. Özellikle veri analiz kapasitelerimizi arttırmayı ve makine öğrenimini, yapay zeka gibi tek, gelişmiş bulut çözümlerini buluta entegre ederek karar alma süreçlerimizi daha hızlı ve doğru bir hale getirmeyi hedefliyoruz. Bulut altyapısının güvenlik seviyelerini arttırarak kullanıcı doğrulama ve erişim kontrolü gibi alanlarda da daha sıkı önlemler almayı da planlıyoruz. Ee, gelişmiş iş akışları ve otomasyon ile operasyonel verimliliği daha da artırarak bulut teknolojilerini tüm iş süreçlerimize entegre etmeyi öngörüyoruz.
Çok güzel, elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Ben de çok teşekkür ederim. C X O Medya'ya böyle bir etkinliğe davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.